Evet. on bir Aralık akşamı geldik. Arzın kalbine, Kabe'mize geldik. Şimdi grup grubumuz Kabe'yi gördüğünde dua yapacağız inşallah. Şu boğazı geçtikten sonra şöyle. Evet, şöyle şöyle gelin bakalım. Şöyle gelin, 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 gelin. Evet. Başlarınızı kaldırın. Allah'ın beytine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, beytin ne kadar güzel. Ya Rabbi, alemlere hidayet kaynağı buyurdun. Alemlere nurunu buradan yansıttın. Müminlerin günahlarının bağışlandığı mekana geldik Ya Rabbi. Bundan önceki ve bundan sonraki yapacağım hayır duaları kabul eyle. Ey Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Kabe'ne geldik. Yıllardır hasret çektiğimiz o güzel Kabe. Biraz gelin böyle, asker biraz ilerleyin diyor. Gelin şöyle. Evet, yıllardır hasret çektiğimiz, böyle duvarlarda resmiyle duvarlarımızı süslediğimiz o güzel mabedine, Kabe'ne geldik Allah'ım. Sana sonsuz şükürler olsun. Sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Ey Allah'ım, bu mabedinin, bu beytinin şerefini, izzetini daha da yücelt Allah'ım. Daha da yücelt. Kabe'nin sevgisini kalbimize at Allah'ım. Bizlere nasip ettiğin gibi evlatlarımıza da nasip eyle. Akrabalarımıza, dostlarımıza, komşularımıza da nasip eyle. Amin. Evet, şurada şöyle hemen sıralanalım. Hilal şeklinde hemen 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 şöyle geçin. Geçin geçin. Hem kısa bir dua yapalım. Ondan sonra da tava, umremizin tavafına niyetlenelim. Şöyle geçin abla. Şöyle geçin. O oradan akıntı geliyor, sel geliyor. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben dua edeceğim, siz amin deyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariki müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike bi keremike ya ekremel ekremin ve ya hayren nasirin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane, fakirane, halisane. Şu güzel mabetini ziyaret için ta Türkiye'den çıktık geldik. Ya Rabbi ziyaretimizi kabul eyle. Bundan önce ve bundan sonra yapacağımız hayır dualarımızı kabul eyle. Ana babalarımızı affedip bizlerden razı eyle. Tüm ehli hukuku bizlerden razı eyle. Allah'ım bu, bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün günahlarımıza tövbe istiğfar ediyoruz. Ya Rabbi sen tövbeleri çokça kabul edensin. Çokça bağışlayansın. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbu fa'fu anne fa'fu anni. Ey Allah'ım affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle. Kereminle, lütfunla bizleri bağışla Allah'ım. Senin merhametine sığındık. Senin lütfunla, kereminle bizi affedeceğini umuyoruz Allah'ım. Allah'ım biraz sonra yapacağımız umremizi bizlere kolay eyle. Bizlerden kabul eyle. Tekrarını, devamını, tamamını bizlere nasip eyle. Ey Allah'ım ayaklarımızı buraya alıştırdın. Bundan sonra da ayaklarımızı bu yoldan alma. Ayaklarımızı bu yoldan kesme Allah'ım. Ey Allah'ım bizler bugüne kadar cahillik yaptık, nefsimize uyduk, birçok günahlara daldık. Allah'ım sen affedicisin. Kabe'ne geldik. Kabe'me gelip Kabe'mi tavaf eden kullarımı affedeceğim buyuruyorsun. Ey Allah'ım buraya geldik, mabetine geldik. Ey Allah'ım günahlarımızı bağışla. Settar isminle ört Allah'ım. Sen çokça bağışlayansın. Adem babamızın duasını kabul eyledin. Tövbesini kabul eyledin. Bizlerin de tövbelerini, dualarını kabul eyle Allah'ım. Rabbena zalemna enfusena ve illem tevfir lena ve terhamna lenekünenne minel hasirin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar.
Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizü, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Amin. Şimdi hemen tavafa niyetleniyoruz. Umremizin tavafına. Erkekler sağ omuzlarını açıyor. Hadi bakalım. Peki ilk üç hafta böyle sağ omuzları açıyoruz. Neden açıyoruz? Çünkü Peygamberimizin sünnetidir bu. Mekke'den buraya geldikten sonra umre yaparken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle müşrikler bir kayanın arkasından seyrediyorlar. Ve dediler ki Muhammed ne kadar sıskalaşmış. Haşa. Yani zayıflamış. Böyle buyurunca Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki git ya Cebrail Habibime söyle sağ omzunu açsın, pazısını şişirsin. Müşriklere karşı böyle çalımlı buradan tavaf yapsın dedi. Efendimiz öyle başlayınca müşrikler böyle ejderha, aslan görmüş gibi hepsi evlerine kaçtılar. İnşallah bu o hareket Efendimiz'den bize sünnet kaldı. Biz de şimdi başladık onun sünnetini işlemeye. Evet, şimdi başlıyoruz niyete. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridul umrete ve saye. Allahümme inni uridul umrete ve tavafe feyessirheli ve tekabbelhe minni. Ey Allah'ım, muhakkak senin rızan için, senin rızan için umremin tavafını yapmak istiyorum. Bunu bana kolay kıl, benden kabul eyle. Amin. Evet, şimdi Hacer-i Esved'in hizasında tekbirlerle başlıyoruz. Buyurun bakalım. Bakın şu yeşil ışıklar da Hacer-i Esved'in hizasıdır. Oradan da takip edebilirsiniz. Bakın olur ya, kaybolan olursa bu yeşil lambanın altında beklesin. Başka yerde bu yeşil floresan yok. Arka taraf duyuyor mu? Duyuyorsunuz mu sesi? Ye- kaybolan olursa yeşil lambanın altında beklesin. Tamam. Evet.